Hayvanları çok seviyorum. Çok tatlılar. Karşı koyamıyorum. Siz de mi? Oynayabileceğim küçük bir tatlı köpeğimin olmasını çok isterdim. Köpekçik. Hav! Aa, aa! Ama bakımı benim için zor olabilir. Ah! Güvercin terbiyesi. Sakın korkma. Bu annemin en sevdiği kaza. Senin için sıcak bir yuva olur. Güzel ve yumuşak. İşte böyle. Çok rahat değil mi? Çok aç olmalısın. Mısır gevreği en sevdiğim kahvaltılık. Sen de çok sevecek. Hey! Bu hiç hoş değil. Duydun mu? Uslu ol. Aa, ben az önce ne dedim? Buraya gel güvercin. Hayır! Aa! Benden daha akıllı olduğunu mu sanıyorsun? Gel buraya güvercincik.
Will, ben geldim. Ah, ah, burada ne oldu böyle?
Bir kasırga geçti de. Camı hiç açık bırakmamalıydık.
Tüy kasırgası mı geçti?
Ee, ehehe.
Ah.
Çok tatlı değil mi anne? Doğru bildiniz. Bu kadardı. Bütün odayı dip bucak temizlemem gerekti. Pekala. Tamam, evde kuş bakmak çok da iyi bir fikir değildi. Bir dahaki sefere eve kedicik getireceğim. Kediler uslu olabilirler. Hı? Tamam, kediyi de unutun gitsin.